Usta oyuncu Metin Akpınar'ın otuz altı yıl önce yaşadığı ilişkiden ikiz kızları olduğu ortaya çıktı. İkiz kardeşler Duygu Nebioğlu ile Sevgi Nebioğlu annelerinin henüz iki aylıkken kendilerini bıraktığı bakıcı Adile Hanım'ı buldu ve onu görmek için yola çıktı. Göksel Özdoğdu ile altmış iki yıldır evli olan Metin Akpınar'ın, yıllar önce yaşadığı evlilik dışı ilişkiden ikiz kızları olduğu ortaya çıkmıştı. Usta sanatçı, hukuki prosedürler tamamlandıktan sonra on üç Ekim iki bin yirmi üç günü itibariyle Duygu benim nüfusuma geçti, hukuki işlem tamamlanınca kardeşi de geçecek, açıklamasını yapmıştı. Tek yumurta ikizleri, anneleri tarafından Antalya'daki bir köyde bakıcı kadına bırakılmış, çocuk esirgeme kurumunda devlet korumasına alındıktan sonra Nebioğlu ailesi tarafından evlatlık alınmıştı. Kanal D'de sunuculuğunu Hakan Ural ve Nur Tuğba Namlı'nın yaptığı Neler Oluyor Hayatta programına konuk olan Duygu Nebioğlu, annem iki aylıkken bizi Kemer'de yaşayan Adile Şener ve Emin Şener'e emanet etmiş. Onlara çok teşekkür ediyorum. Umarım hayattalardır, onları arıyorum. Beni şu an izliyorlarsa, büyüdüm, otuz beş yaşına geldim ve size teşekkür ederim demek istiyorum. Bakıcı olarak, para karşılığında Adile Şener'e verilmişiz. altı ay sonra, annesi nerede diye bir haber yapılmış. Haber sonrası bizi Zübeyde Hanım Çocuk Esirgeme Kurumu'na teslim etmişler. Devlet bizi koru altına almış şeklinde konuşmuştu. Akpınar'ın ikiz kızlarından Duygu Nebioğlu, geçtiğimiz günlerde, umarım hayattadır, dediği bakıcı Adile Şener'e ulaştığını duyurmuştu. Kanal D'nin yaptığı paylaşımdan sonra köyün muhtarı bize ulaştı. Adile Şener hayatta ve biraz önce konuştum. Kendisine vefa borcunu ödeyeceğim için çok mutluyum. Kalbimdeki derin yaralara biraz olsun kapanıyor. Bizler gibi hikayesi olanlar ve henüz sonuç alamayanlar asla pes etmeyin. Nebioğlu, bir diğer sosyal medya paylaşımında ise, ya sen nasıl bir kadınsın Adile teyzem. Bana bebekliğimi gösteren, neler olduğunu anlatan, otuz beş yıldır fotoğraflarımızı saklayan kadın ifadelerini kullanmıştı. Duygu Nebioğlu, son paylaşımında ikiz kardeşi Sevgi Nebioğlu Kantarcı ile objektif karşısına geçip, Adile annemizi görmeye gidiyoruz, mesajını yazdı. Metin Akpınar, otuz altı yıl önce Antalya'da bir sanatsal etkinlikte tanıştığım kişiyle sadece bir gecelik beraberliğim oldu. Bu olaydan sonra ne görüştük ne de haberleştik. yirmi dört yıl sonra bir gün ikiz kardeşler bana ulaşıp babaları olduğumu söylediler. Elbette çok şaşırdım ve sarsıldım. Kendilerini ilk tanıdığımdan itibaren çocuklarım olarak kabul ettim. Onlara, eşim Göksel ile birlikte elimizden geldiğince maddi ve manevi destek olmaya çalıştık, açıklamasını yapmıştı. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip, kanala abone olmayı unutmayın, hoşça kalın.